Hello, coach. I'm Dennis. Welcome, welcome to Greece, welcome to Panathinaikos. It is an honor for me to be here.
Thank you very much. Nice to meet you. Kalimera Panathinaikos. PAO fans. See you soon.
Bir merhaba derseniz.
Από τον νέο προπονητή.
Güneşli bir günde Atina'ya hoş geldiniz. Sizi karşılamak istiyoruz. Ve aynı şekilde başkanımızın da sizi buraya davet ettiğinde nasıl düşünceleriniz vardı? Yorumlarınızı alalım.
Teşekkür ederim. Açıkçası başkanla İstanbul'da görüştüğümüzde çok da fazla sürmedi görüşmemiz. Çünkü hakikaten karşılıklı elektriğimiz tuttu. Kendisi çok kibar davrandı, çok karşıdakini mutlu eden, onur eden bir şekilde davrandı. Kendisine teşekkür ederim. Mr. President yani ne istediğini bilen, ne olmasını da ifade eden bir toplantı oldu. Onun için ben de hiç fazla düşünmeden peki dedim ve yani 2 gün evvel öğleden sonra saat 3'te konuşmamız bitti. Bugün saat 6'da antrenmanımız var. O kadar çabuk yani. Yunanistan Ligi'ni çok yakından takip ediyorum tabii ki. Yani gerek Panathinaikos gerekse Olympiakos, AEK, hepsini takip ediyorum. Hakkında biraz bilgim var ama şu anda ilk yapacağımız iş, çok fazla bir vaktimiz yok. Bilgi alıp hemen antrenmana başlayıp eksiklerimizi tespit edip hazırlanmak. Yani çok fazla vaktimiz de yok açıkçası.
Panathinaikos şu an liderin bir puan gerisinde. Herkesin istediği ligi şampiyon olarak kazanmak. Bu konuda sizin hedefiniz nedir?
Panathinaikos çok uzun zamandır şampiyon olamıyor diye biliyorum. Doğru mudur?
Από ό,τι ξέρω, ο Panathinaikos έχει πάρα πολύ καιρό για να πάρει το πρωτάθλημα. Αν αληθεύει, αυτό ρωτάει.
Σωστά.
Doğrudur.
Tabii ben de buraya Panathinaikos'u şampiyon yapmak için geldim. Ben İmzalarımı sadece kalemle atmam, imzalarımı kalbimle de atarım. Panathinaikos da benim için öyle bir çalışma ortamı olacağına inanıyorum.
Εγώ όπου και αν πηγαίνω, πηγαίνω για να κερδίσω και εγώ τις υπογραφές μου, λέει, δεν τα ρίχνω μόνο στο χαρτί, τα ρίχνω και μέσα από την καρδιά μου. Και πιστεύω ότι θα έχω και αυτή την συμπεριφορά και έρθω για το πρωτάθλημα.
4 takım arasında süren bir şampiyonluk yarışı var.
Υπάρχει ένας ανταγωνισμός μεταξύ τεσσάρων ομάδων.
Rakiplerimiz hem kaliteli hem güçlü.
Οι αντίπαλοι μας είναι και ποιοτικοί και δυνατοί.
Saygı duyuyoruz.
Τους σέβομαι.
Ama Panathinaikos olarak biz de bayağı uzun yıllar şampiyonluğa hasret kalmışız.
Και εμείς σαν Panathinaikos μας λείπει αυτή τη στιγμή το πρωτάθλημα.
Avrupa'ya hasret kalmışız.
Μας λείπει η Ευρώπη.
Dolayısıyla hedefler çok açık.
Οπότε οι στόχοι είναι πολύ ανοιχτοί.
Açıkçası başkanla aramızda böyle bir diyalog geçti.
Ούτως ή άλλως είχαμε μια τέτοια συζήτηση με το πρόεδρο πάνω σε αυτό.
Yani gerekirse 6 ay bile hani şampiyon olmazsak bakarız diye, o dedi hayır. 1,5 sene oradan çıktı. Yoksa açıkçası gelme sebebim belli, getirilme sebebim belli. Hiçbir şeyin garantisi yoktur ama iddialı olmaktan geri kalmayacağız. Bu puanı toplayan, geçen sene çok avantajlı durumdan şampiyonluğu veren ama avantajlı duruma gelen bir takımın çok daha iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Çünkü oyuncularımız olmadan hiçbir şey yapamayız. Ben kaliteli bazı oyunculara sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama onların performansını çok daha yukarı çekme niyetindeyim. Artı hepsinin mutlu bir şekilde oynaması çok önemli. Yani yaptığımız işten hepimiz mutluluk duyacağız, keyif alacağız. Dışarıya da keyif vereceğiz. Sağ olsun biraz evvel Cumhurbaşkanımız aradı. Başarılar diledi. Çok mutlu olduğunu söyledi. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ne dedi size?
Mutlu olduğunu, başarılar diledi. Ondan sonra Yani bu kadar yıllık tarihi dostluğa sahip iki ülkenin birbirine çok yakın bu iki ülkenin bir tanesinde görev yaptım. Şimdi diğerinde görev yapıyorum. Yani hepimizin tabiriyle suyun o bir tarafındayız. Tabii ben gerek milli takımda gerek Galatasaray'da Yunanistan'da çok geldim. Çok da maçlar oynadım. Kısa zamanda eşim de gelecek. Burada kalacağız beraberce. Ve işimize konsantre olacağız. Ben bu güzel dostluk havasının da sürmesinden yanayım. İnşallah daha da iyi olacak. Çok mutluyum. Buradan Pao Fen Kalipera, Kalispera, Kalispera, Kalimera, Kalimera, escusa.
Καλημέρα. Καλημέρα.
No,
İtalyanca da.
birkaç gün sonra benim İtalyanca'ya döndüğü için birkaç gün sonra daha güzel şeyler söyleyeceğiz.
Evet.
Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.
Το μπάσκετ βέβαια.
Çalıştığınız aynı kulüpte diyor Ataman Bey'i de diyor rastlayacaksınız, Ergin Bey'i.
Engin Ataman.
Evet. Ergin hocamızla dün konuştum. Kendisi benim çok sevdiğim bir kardeşim de zaten başarılarını söylemeye gerek yok. Fakat hayat çok enteresan. Ben Fiorentina'da çalışırken Ergin hocamız da Siena'da basketbol antrenörüydü.
<laughs> Demek ki.
Evet, dün bu aklıma geldi. Bugün de o burada, ben Panathinaikos'a geliyorum. Hayat enteresan. Yani büyük bir tesadüf ama güzel bir tesadüf. İki başarılı hoca, gereken şeyi yapacağız. Kimse merak etmesin.
Hayırlı olsun.
Αυτό.
Buradan Panathinaikos
Ευχαριστούμε πολύ.
Hadi.
herkese selamlar.
Δώστε μας λίγα λεπτά. Γιώργο. Λίγο.
Günaydın arkadaşlar.
Dur, kameraların önüne geçmeyin. Hocam şöyle 2 saniye alsak. Hocam şuraya alabilir miyiz rica etsek şuraya? Kameralar için. Hocam şöyle alabilir miyiz rica etsek?
Seviyorum sizi, sevgiler.
Hocam biz de sizi seviyoruz da bir en azından bir şeyler söyleyecek misiniz? Yeni macera.
Hayırlı olsun hocam.
Söyleyeceğimiz çok şey olacak, şimdi değil ama.
Hocam geri geleceksiniz elbet.
Sevgiler hepinize.
Hocam ne zaman söylemeyi düşünüyorsunuz?